Ana ne oldu lan? Egemen gördün mü?
Kapadı mı?
Kapalı, meşgul, bir dakika. Bu arada kardeşimle böyle daha fazla video istiyorsanız bu videoya üç bin like gelirse beni mutlu edersiniz. üç bin like gelir mi bu videoya? üç bin like.
Gel. Sen getir anneye telefonu.
Neden korkuyorsun evin içinde?
Anne.
Neden korkuyorsun? Şu telefonu anneme getirmem korkuyor bakın.
Benim telefonum.
Korktu.
Al git al sen getir.
Neden korkuyorum ben hemen?
Korkuyorum.
Onlar yalan diyorum, yalan yalan.
Yok, şaka yapıyorum.
Yalan var, yalan.
Şaka yapıyor.
Yalan diyorum, yalan.
Sen getir anneye.
Cinler, periler, şeytanlar.
Sus be! Arıyorum seni şimdi.
Cinler. Cinler.
Anne! Ben korkuyorum.
Al seni de cinler yesin hadi. Seni de cinler yesin. Selam gençler. Bugün kardeşimle birlikte asla aranmaması gereken numaraları arayacağız gençler.
Söyleme.
Oğlum onlar o kadar korkunç değil, ben bence yalan diyorum. Bunlar hiçbir saçmaz numaraları.
Ne bu, bak burada yazıyor.
Evet, e, önümde şu an böyle beş altı tane numara var. Arayacağım hepsini. Bakacağım, bazıları açtı diyor, bazıları açmadı diyor.
Altı tane var.
Bence yalan. Hepsi montaj onlara, hepsi kurgu.
He.
Şöyle e, bu arada kardeşimle böyle daha fazla video istiyorsanız bu videoya üç bin like gelirse beni mutlu edersiniz.
Bir daha açarsa.
üç bin like gelir mi bu videoya? üç bin like.
Gel. Gelsin.
Gelsin değil mi? üç bin like gelsin.
Gelsin.
Evet. Şöyle bir ilk numaramız altı yüz altmış altı altı yüz altmış altı altı yüz altmış altı, evet.
Açar mı be? Bir daha açarsa.
üç tane altı yüz altmış altı, şöyle bir bir, iki, üç, dört, beş, altı. Dur bakalım böyle mi? üç, altı aynı. Şöyle bir gösterelim. İnşallah odak falan yapmıştır. Şöyle gördüğünüz gibi bastım.
Ara.
Değerli abonemiz, aradığınız numaranın başına sıfır ve üç haneli alan kodu ekleyerek tuşlayın.
Sıfır eklen diyor. Bekle, sıfır ekleriz. altı yüz altmış altı, altı yüz altmış altı, altı yüz altmış altı.
Aradığınız numarayı eksik ya da yanlış tuşladınız. Vodafone bilinmeyen numara.
Gördüğünüz gibi bu birinci numara yanlış. İkinci numara dokuz yüz doksan sekiz doksan dokuz doksan dokuz aynen. E yani açarsa ne olacak?
Sikeceğim belanı.
Neden? <laughs> Neden bana küfür ediyor? Evet, numarayı da yazdık. Şöyle gösterelim.
Sikeceğim gördüm ama. Sikeceğim şarkı da yapıyorum.
Şöyle bir arayalım. Ana ne oldu lan? Egemen gördün mü?
Kapadı mı?
Kapalı, meşgul, bir dakika.
Vallahi kapadım be.
Ya aynen bak.
Kapadı.
Şöyle bir ses çıkıyor bakın.
Kapıyor.
Hemen otomatikman kapanıyor. Dıt dıt dıt.
O mu kapıyor?
Bekle bir daha arayacağım hemen. Ya şeytanlar alacak seni.
Arama be.
Şeytanlar alacak seni. Gördüğünüz gibi hemen direkt bana arama bitti diyor.
Bir de arama.
Şimdi böyle bir sıfır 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 giden diye bir numara var. Ona bir yazalım. sıfır bir bir iki üç.
Aynı şey bunda da oluyor Egemen. Dıt dıt dıt.
Kapatıyorlar mı be?
Aynen.
Onlar kapatıyor.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bakın şöyle bir basayım. Görüyor musun Egemen? Akşam seni alacaklar.
Onlar mı kapatıyor be?
Evet.
Ben gidiyorum be.
Şimdi sıfır sekiz seksen sekiz sekiz seksen sekiz sekiz seksen sekiz.
sekiz yüz seksen sekiz.
Evet.
Sıfır koymadan yap.
Allah Allah.
Sıfır koymadan yap.
Hepsini dıt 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 bakayım. Kabul etmiyor o zaman da. Dur böyle bir aralım. Yani gene öyle dıt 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 yapıyor. Sıfır koymasak da. Bir dakika, bana da üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Aradığınız numarayı eksik ya da yanlış tuşladınız. Vodafone bilinmeyen numaralar.
Bir dakika, dokuz yüz doksan dokuz yüz doksan dokuz dokuz yüz doksan dokuz doksan dokuz.
dokuz yüz doksan dokuz.
Aradığınız numarayı eksik ya da yanlış tuşladınız.
Eksik yazmışsın.
Vodafone bilinmeyen numaralar.
Hayır işte numara yok. Numara yok. Böyle numara yok. Bir de son numaramız sıfır dokuz sıfır dört. Evet. Bunda da aynı şey veriyor. sıfır dokuz sıfır dört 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 dört. Bir dakika, altı yüz altmış altıya gene alacağım. Aynen.
Sadece altmış altı.
Değerli abonemiz, aradığınız numaranın başına sıfır ve üç haneli alan kodu ekleyerek tuşlayın.
E yani bak bunlar şeytan yalnız eve gelmişler söyleyeyim bu numaradan sonra.
Sadece altı yüz altmış altı yara.
Sadece altı yüz altmış altı aynen. Bunu da merak ediyordum ben. Dur sıfır altı yüz altmış altı yapalım. sıfır altı yüz altmış altı.
Aradığınız numarayı eksik ya da yanlış.
Yanlış bunlar. <laughs> Yalan bunlar Egemen. Ben ne dedim, bunların hepsi yalan. Dur bir daha arayalım.
Değerli abonemiz, aradığınız numaranın başına sıfır ve üç haneli
altı yüz altmış altı da aramıyor. Bir daha arayacağım ben. Ee, sekiz yüz seksen sekiz sıfır belki açılar bir daha şimdi. sıfır sıfır.
Açma.
Evet. Ya şöyle dıt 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 yapıyor. Görüyor musun?
Abi arama be.
Neden be? Alt tarafı akşama gelecekler şeytanlar.
Aradığınız numarayı eksik ya da yanlış tuşladınız.
<laughs>
Bir de.
Şeytan, şeytanları alalım mı? Bir dakika. sıfır dur bir dakika dokuz sıfır dört.
Ne yazdın sen be?
Evet bir de böyle aralım.
Aradığınız numarayı eksik ya da yanlış tuşladınız.
Korkuyorum ben.
E ya bunların hepsi yalan mı ya? Oğlum demek ki onların o kurgu hepsi. Bunların hepsi kurgu. sıfır dokuz sıfır dört.
Arama bir daha, vallahi arama.
Ya şöyle dıt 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 yapıyor.
Arama bir daha.
Neden? Akşama gelecekleri söyleyeyim sana. Beni arıyor, şöyle numara göstereyim.
Onlar mı?
Göstermeyeyim. Yok aynen zaten göster.
Göz.
Gitti. Kapattı lan telefonu ha. Şöyle bir göstereyim. Birisi beni arıyor.
Ara aç.
Hayır hayır hayır.
Aç hadi be. Kim olabilir?
Aramıyor. Bakın gördüğünüz gibi hepsi bilinmeyen. Şöyle bir odak yapsın kamera. Şöyle göstereyim, hepsi bilinmeyen diyor. Şöyle bir dakika. Şöyle gördüğünüz gibi hepsi bilinmeyen diyor. Yalan o arkadaşlar. Bunların hepsi yalan, bunları yemeyin.
Ba başkaları, başkaları gel.
Yalan bunların hepsi. Neyse. Ege ama bak şey, şeytan numarası bunlar senin evine gelebilir, haberin olsun.
Dur dur.
Bir daha arayalım şöyle.
Değerli abonemiz, aradığınız numaranın başına
Dedim bir an açtı amına koyayım, korktum. Bekle bir daha.
Bir tane çocuk. Dur dur arama.
Dur. Ya şuna dıt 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 yapıyor.
Dur bak arama bak. Bir, ta bir tane çocuk.
Bakın şu numarayı arayın bakın. Dıt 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 yapıyor, tamam. Bunu da arayalım bir daha. Bak hepsini dıt dıt yapıyor hemen.
Abi dur dur.
Şu bir dakika bak. Şu sekiz yüz seksen sekizde numaraya da şey oluyor bakın. Dıt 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 yapıyor, bir dakika.
Aradığınız numarayı eksik ya da yanlış tuşla.
Sıfır olmadı mı dıt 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 yapmıyor.
Bir, bir tane çocuk arıyor. Açmış gibi açıyor. Açmıyor açmıyor.
Ya ya onlar kurgu, montaj montaj. Korktun mu sen bundan?
Evet.
Korktun ha? Size şarkıda çevirim hani. <laughs> Bu video dediğim gibi üç bin like gelirse beni çok mutlu edersiniz gençler.
Strese girdim.
Neyse, videoya like, yorum atmayı unutmayın. Eğer son kez altı yüz altmış altıyı arayıp bitirelim.
Benim telefonumdan arayamam. Bak kontör yok.
altı yüz altmış altıyı arayalım böyle.
Al, sadece almış aldım.
Şöyle bir gösterelim. Arıyorum.
Değerli abonemiz, aradığınız numaranın başına.
Başta sandım.
Yalan, hepsi yalan gençler. Neyse, videoya like, yorum atmayı unutmayın. Dediğim gibi karşıma daha çok video istiyorsanız, sen neden hep bu tırnaklarını yiyorsun? Neyse, hoşçakalın. üç bin like gelirse hadi. Karşıma daha fazla video gelecek. Hoşçakalın ve bay bay.
Abi ben çok korkunç.
Ama getir anneye.
Sen getir anneye telefonu.
Neden korkuyorsun evin içinde?
Anne.
Neden korkuyorsun? Şu telefonu anneme getirmeye korkuyor bakın.
Benim telefonum.
Korktu.
Abi git al sen getir.
Neden korkuyorum ben hemen?
Korkuyorum.
Onlar yalan diyorum, yalan yalan.
Yok şaka yapıyor.
Yalan var, yalan.
Şaka yapıyor.
Yalan diyorum, yalan.
Sen getir anneye.
Cinler, periler, şeytanlar.
Sus be! Arıyorum seni dinle.
Cinler. Cinler.
Anne! Ben korkuyorum.
Al seni de cinler yesin hadi. Seni de cinler yesin. <laughs>